The revolution will be live.
Sizi içimize aldık ve sizi eğitemedik. Sizi eğitemedik. Çete, soygunculuk, vurma, kırma, talan, kaçırma, öldürme, zopayla zopa, iftira atmak, küfür yapmak, halkları birbirine kışkırtmak, birbirine koyu vermek. Sizi içimize aldık ve sizi eğitemedik. Çete, vurma, zopa, çete, kırma, zopayla zopa, çete, atmak, çete, yapmak. Ama siz Orta Asya'dan geldiniz, çapulcularıyla işbirliği yaptınız. Ama siz Orta Asya'dan geldiniz, Araplar Yemen'den zopayla sizi çıkardılar. Eğer Kürtler, Kürt çapulcularıyla Kürt.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათავი ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიჩა მონათალი ადექნა კოტომი აბე საკვაბი შემონათალი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიჩა მონათალი ადექნა კოტომი აბე საკვაბი შემონათალი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიჩა მონათალი ადექნა კოტომი აბე საკვაბი შემონათალი ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიჩა მონათალი.
Tamam, borçların var, sıkıntıların var, sevgilinden ayrıldın, işten atıldın, bu ay ne yapacağım, ne edeceğim derdine düştün. Ya düşme. Düşme kardeş. Hayatta ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin sakın düşme. Sana bu acıyı yaşatanın sana kaldıramayacağın bir yükü vermeyeceğini de bilmen lazım. Başına ne geldiyse gelsin, kendini iyi edeceğin tarafa doğru koş. Ya koşamıyor musun? Yürü. Yürüyemiyor musun? Sürün. Ama bir şeyler yap kardeş. Birisi gibi olmaya çalışma. Bir şey olmaya çalış. Hayallerin olsun. Dizlerinin üstüne çöktüğünde bile kaybetmeyeceğine inan.
You want to tell me what this is all about?
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say?
I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
8'de 8 mi geldi?
Öbür tarafa dönüyorum. Bırak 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 bırak. Kurbağa sesi, kurbağa sesini duydukça bırak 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 bırak. Sen ağzınla odun mu kırıyorsun ulan?
Yok, kırmıyorum.
Lan oğlum, ben uykusuzluğun insana verdiği acıdan bahsederken sen gülüyor musun?
Özür dilerim başkanım. Benim sol arkadaşım çürük. Eriği yerken size yüzüm güleç gözüktü.
Çok ağır konuşuyorum bu gece. Çeneni kapalan, dön evine. Yapmacıkmışım yalanmış, kes lan. Beni tanımadınız, her şeyiniz yalan. Önce kendine bak, daha çocuksun, hiçbir şey görmedin. Daha toysun, sen sınıfta kalırken ben mezun oldum. Havan batsın lan, ne okudun? TV'de sansür var, bende yok. RTÜK Vadisi terör sustu çok. Ben susmam çünkü susturacak yok. Mekanım belli, yaydan çıktı ok. Burası Bursa, yalan olan İstanbul. Sen benden değil Allah'ından bul. Destek yok artık hiçbirinize. Her zaman tektim, şimdi de öyle.
Kabusun olur rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğun nefese haracımı isterim, haneni yakar ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim keserim. Ben vardım ulan, benden ötesi yalan. Tek doğdum inan, düşüncelerim uslan. Dostunu satmak elbet bize haram. Hislerim yanık kokuyor buram buram. Gittiniz her zaman, hani nerede tayfan? Laflarınız çok ama hayatınız yalan. Yekpare sözlerim hep bana kıyam. Kara bir sis perdesi, ortalık duman. Yalnız kalmış dünya, kimdi seni saran? Büyüklüğü cebindeki mangıra sayan, elindeki değerleri kıyı köşe satan, dostunun sırtına hançeri takan. Benden uzak dur, benden ırak dur, benden öte dur. İstediğine inan, yatacak yerinde yok yalan ettiğin kelam. Bu kefen senin için biçilmiş kaftan. Kabusun olur rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğun nefese haracımı isterim, haneni yakar ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim keserim.
Kalbini kırarım, tanımam hiç seni, en yakınım demem. Silerim her şeyi, delikanlı ol. Olma kuş beyinli, beni çekemedin. Saygı duy bari, karı gibi arkamdan bıdı bıdı. Sana yakıştı mı hiç delikanlı bozması? Bana surat asması sanki can sıkıntısı. Çok deşeyimdesin. Karı kılıklı yine gecenin üçü. İçimde intikam, deşarj olmalıyım, istiyorum kan. Bak karşındayım, konuşulan gerçekler değil, dedikodu yalan. Sonun vahim melek, bana posta koyma. Yaptığın yanlış, aklını topla. Delikanlı ol da arkamdan atma. Çık karşıma, raconunu bozma.
Kabusun olur rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğun nefese haracımı isterim, haneni yakar ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim keserim. Ettiğim her söz sonunu buldu, nice ana kuzular kendini yordu. Bilmeden çıktı bu yol ise sondu.
Kendini paraladı, saçları yoldu. Nasihat ağır geldi, belki de sözsüzdü. Kendine acımadı, çevresi yok oldu. Çok bebe harcadık, bu bize oyundu. Aldığı her nefes kimin lütfuydu. Durdurak yok artık yaşadığım sözlerim. Şaltere atırma, suyunu da keserim. Her milim hücrene 58 çizerim. Bizden öte yol yok, bunu bir kez söylerim. Kalbini kırar da seni feci üzerim. Gerekirse racon koyar sülaleni keserim. Pişman da olmam ama bakar bakar gülerim. Soluduğun her nefese haracımı isterim.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen. To listen, to listen. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I have a blue house with a blue window. Blue is the color of all that I wear. Blue are the streets and all the trees are too.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın dın dın.
Bunu alın.
Dın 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 dın
Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Burada reklam olayla selam çakmışlar ya. Gönderme var resmen. Gönderme var. Selam çakmışlar. Gönderme var. Gönderme var. Gönderme var. Selam çakmışlar. Gönderme var. Gönderme var. Selam çakmışlar burada resmen.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.